Evet, hello. <laughs> Şimdi bu videoda geçmişten bahsedeceğiz birazcık. Bence şu an e, çoğumuzun yaptığı şey aslında geçmişte takılı kalmak. Yani bu bence hayatta olabilecek en kötü ve en berbat bir durum. Bunun içinden ben bile bir ara çıkamamıştım. Yani o kadar pozitif, o kadar neşeli olan ben. Geçmişe duyulan özlem, hani haberde de çıktı, görmüşsünüzdür belki. E, nostalji, yani geçmişe duyulan hastalık. Ben de çok fazla olan bir şeydi. Ama bir süre sonra hani insan aklına şu geliyor. Ya ben bunları düşünüyorum ama bir şey değiştirmeyecek. Mesela bakın ben e, anlatamadığım şeyleri genellikle hep bu şekil. Ondan sonra hep böyle yazarım. Çünkü yazmak insan gerçekten çok iyi geliyor bana göre. Ama şöyle de bir şey var. Sürekli geçmişi düşünüp yaşayamayız. İlk yapacağımız şey geçmişte olan ne varsa, bu eski sevgilinizle yaşanan olaylar olabilir. Ee, geçmişte atlatamadığınız bir olay da olabilir. Yani çoğunlukla eski sevgili olaylar oluyor diye biliyorum. Yani e, <laughs> gördüğüm videolar üstüne. E, takıntılıkla sevgi arasında gelip gidiyor zaten. Takıntı da aslında sevgi bana göre. Yani sevdiğin için zaten bir insana takıntılık yapıyorsun gibi bir şey. Çünkü ben de yapmıştım. <laughs> Bunu burada ne kadar gülerek anlatıyorum artık çünkü geçti gitti yani. Önemli olan o geçmişte artık hani mesela şey olur ya böyle bazen konuşursunuz da boğazınızı böyle nefes alamayacak duruma falan gelirsiniz. Artık hani geçti gitti. Yani e, bir süre birini çok seversin. Bak hala da seviyor olabilirsin. Hiç sözüm yok. Ama geçmişte yaşanılan anıları özledi, özlüyorsunuz. Yani o kişiyi özlemiyorsunuz aslında. Hep şey, şu düşünce geçiyor mesela aklınızdan. Keşke şimdi yanımda olsaydı. Keşke eskisi gibi olabilsek. Siz şu an istemiyorsunuz. Siz şu an geçmişi istiyorsunuz. Yani geçmişe takılı kalmak kadar bence kötü bir şey yok. Çünkü geçmişe takılı kaldığımız zaman geleceğimize odaklanamıyoruz. Hani genel olarak bir şey bu. O yüzden en ya-, en güzel yapmamız gereken şey, dediğim gibi yazın. Yani ve ben bu yazıyı yazdıktan sonra hatta, e, iki bin yirmi beşe girdim, ilk gün yazmışım. Ve yazdığım yazıları birine gerçekten vermek isterdim. Gerçekten hani. Ama, e, öyle bir ihtimal yok. Çünkü geçmiş geçmişte kalır. Bazen bazı duyguları saklamak söylemekten daha iyidir diye düşünüyorum. Çünkü hani şöyle bir şey var. Sen karşı tarafa ne kadar bir şey anlatmaya çalışırsan çalış. E, karşı taraf anlamadığı sürece ister bunu ağlayarak anlat, ister gülerek anlat. Ben ağlayarak da anlattım. Gülerek de anlattım. <laughs> Sinir krizi geçirirken de anlattım ama fayda yok arkadaşlar. Gerçekten kendinizi boş yere üzmeye değmiyor. E çünkü bak bu benim dediğim mesela o olay Ee, iki bin yirmide, evet iki bin yirmide olan bir olaydı mesela. Ben sürekli böyle takıntılıydım vesaireydim. Peşinden ben koşmuştum. Ki de on üç yaşındaydım ben o zaman, evet. Şimdi on sekizim. Şaka gibi çok yaşlanmışım. <laughs> Ama hala hani, e, şimdi olmasa bile önceden hep şey derdim. Keşke eskisi gibi olsak. Niye? Çünkü ben eskiyi özlüyorum. Şu anki halini değil. Hani çünkü o anki insanla şimdiki insan bir olmuyor. Demek istediğim şey şu. Takıntılarla ilgili bir video yapıyorum şu an aslında. Genel videomuzun konusu aslında takıntı. Yani dedim ya, yani geçmişe bağlı olmak vesaire. Takıntıdan kurtul-, kurtulmamızın farkındalık ve kabul. Yani bir düşünce sadece bence bir düşüncedir. Düşünce yapımızı da değiştirebiliriz. Ee, kimin şarkısıydı unuttum. Senden sevgimi alsam hiçbir şeysin sen. Bunu kim söyledi unuttum ama yani bir insana sevginizi aldıktan sonra zaten gözünüzde hiçbir değeri kalmıyor. Diyorsunuz ki ben buna mı değer vermişim? Yani neyine değer vermişim ki? Çünkü değer verilecek biri değil. Birine ne fazla sevgi verilmeli ne az. Mesela ben bir kişiden örnek vereyim. Hiç de, e, ben hiç değer vermeyen birine değer vermiştim zamanında. Hiç ya, bana hiç değer vermeyen birine ben değer vermiştim. Ve tüm arkadaş çevrem olsun herkesten ben azar işitmiştim. Hani Yağmur sen ne yapıyorsun, kendine gel. İkinci madde olarak da zihnini sürekli meşgul et. Bakın ben, bana herkes şey der, Yağmur bir dalda dur artık. Ben baskete de giderim, dershaneye de gidiyorum. Sonra canım sıkılıyor, kütüphaneye gidiyorum. Dans ediyorum, müzikle şey yapıyorum. Kafanızı her zaman yani böyle meşgul edin. Çünkü bazı insanlar sizin gerçekten neşenizi bozmaya değmeyecek. Dans edin, müzik dinleyin, kendi kendinize gülün, espriler yapın, pozitif şeyler düşünün. Her zaman olumlu olmaya çalışın. Çünkü iki günlük dünya, kimsenin sizi üzmesine de izin vermeyin. Şahsen ben öyle yapıyorum. Olarak düşüncelerinizi tekrar çevreleyin. Yani yaptıysanız o hatadan ders çıkarmaya bakın. Bir hata yaptıysanız kendinizi suçlamaya bırakın. Tamam mı? Geçmişte bir hata yapmış olabilirsiniz. Bu gayet normal bir şey. İnsan hata yapabiliriz. Ama önemli olan o dersten hata çıkarabilmesi. Çıkarabilmek. Bak. Ben o zamanlarda yani iki bin yirmi yirmi bir zamanında ben üç dört ay boyunca düzenli olarak ağladığımı hatırlıyorum. Ve sonra o halimi aklıma gelse şunu diyorum. Bir hata yaptın. Tamam. Evet. O hatadan ders çıkardın mı? Çıkardım. O zaman sorun yok. Niye ben? Benim demek istediklerim şimdilik bu kadar. Kendinize zaman tanımayı, her şeye olumlu, pozitif, cıvıl cıvıl bakmayı, gözlerinizdeki ışıltıdan kaybetmemeyi ve gülümsemeyi hiçbir zaman unutmayın hayatım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Olumlu, pozitif, enerjik kalın. Hoşça kalın.